Haydi bakalım. Bu sefer kontrollü oynuyoruz. Birinciliği alıyoruz abi. Taç bugün bu, bu maçta bizim. Mavi işaret. Midas'ta görev varmış benim. Midas sıfır noktası hakkında konuşmamız. İki çift lafım var o Midas'a. Atladım ben. Gelen var mı? Görüntüde yok. Sen benden önce ineceğim büyük bir ihtimal. Ben indim şu anda. Yerle temas etmiş durumdayız. İniş gerçekleşti. Hoppa. Anam yirmi yedi metreden düştü herif. Zavallı. Midas burada mı? Midas? Midas buradaydı değil mi? Ben bir tane pompalı çektim. Keskin nişancıyı alamıyoruz. Bu mu Midas? Yok, bu değil. Burada mı? Aynen. Aa. Bunu alalım o zaman. Bu silahı verebilirim istiyorsan. Kullanmak istersen alabilirsin. Kullanmayacağım, anlaşıldı. Tamam, ben de. Aldım ben onu. Ya, Akçe sistem nereden geldi? Normalde alamaz. Nereden geldi o sana? Ha, burayı, burayı açınca mı çıktı? O sandıktan mı çıktı? Hmm, tamam. Anladım. Hadi gidelim. Yırtık açalım buradan, gel. Silahlarını aldıysan. Hazırsan açıyorum. Nereye inelim? Nereye inelim? Nereye inelim? Liman şehrini patlatmışlar. Şu, şuraya doğru gidelim istiyorsan. İki numaralı işareti açtım, yırtık. İki kişi girdi buradan içeriye. Çatıya dalıyorum. Ayak izi bende. Nerede o manyak? Bir manyak daha olması lazım burada. Dışarıda mı o? Geldim. Heh, tamam.
Mavi pompik var. Şuradan aracı alalım. Bir tık. Daha burada şeyler var. Mermiler falan var. yedi yüz metre ötemizde birinci düştü. Ha, sen öbür günü kullanmayı istiyorsun. Oo, araç iyiymiş ya. Dodge. Üh, ulan sese bak be. Böyle bir etrafa bakıyorum. Araç geldi. Araç geldi aşağıda. Bir tık geri açıldım. Çok yedim. Çok yedim, çok yedim. on can var. Var arkadaş. Gene baskın yedik ya. Hızlı kaçacak bir şey de yok ki. Roket maket. Mecbur gitmelerini bekleyeceğiz şimdi bu arkadaşların. Gelme buraya, gelme buraya, gelme buraya. Lan arabayı da aldılar değil mi? Tamam neyse gittiler. Alan dışı geldi. Tamam. Keskini alayım. Burada şey var mı? Sandık var bir tane. Bir açalım bakalım ne çıkacak. Kit var burada. Şunu da al gel. Hadi gidelim. Tepeye gidemedik bir türlü ya. Bak geliyor. İndim. Fıçıyı kıracak. Bekle. Düştü. Harikasın.
Alt kata attı onu. Nerede lan adam? Adam bildiğin şurada matkap var. Abi böyle şansın içine tüküreyim ben, değil mi? Böyle şansın içine sıçayım ben. Adam nasıl kaldırdı onu? Nasıl şey yaptı ben anlamadım. Bomba atar var burada istersen. Burada matkap var. Bas. İndim. Öndeki otuz üç yedi. Bin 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 bin. Bin basalım bin. Bin. Bitirdim onu. Gel araca. Gel sıyıralım hemen onu. Gitti. Arkadaşını sıyır, boş ver. Düştü. <laughs> Harikasın. Birincilik tacını alalım. Yaklaş yanıma. Altın mada- madalyon düşmüş. Gel madalyonu da alalım. Madalyon fake olabilir ama ha.
Bak burada fake ayak izi var. Ha burada burada çalıda. Çalıda. Vurdum adama. Düştü. Oo, ikisi birden düştü. <laughs> Matkabı al, matkabı al. Kaçmak için. Parça parasını aldım. Ben şu an çok iyiyim ya. Hatta ben şöyle yapacağım. Şunu şuraya alacağım. Bunun yerine keskin nişancı alacağım buraya. Hatta şöyle yapayım. Çift otomatik alacağım. Bunu alacağım. Matkabı da buraya koyacağım. Hadi gel şimdi şeyi basalım. Hatta dur bir dakika. Kalkan var mı? Şu kalkanı da içeyim. Çift otomatik. Evet. Şimdi yanaşabiliriz şeye. Sopayla matkabın varsa çök kap yap. Yani çök bak. Sopa matkap var mı? Tamam, harikasın. Madalyonu al istersen. Sopayı yeni al madalyonu kullanacaksan. Ben alıyorum o zaman. Yerimiz belli olacak. Onu sevmiyorum. Ne özellik veriyor? Ha yok. İstemiyorum. Bunu sevmiyorum ben. Hadi bir tık alana yanaşalım. Adada olabilir bu herifler. Adaya dikkat etmek lazım. Hadi ikiye iki kaldık. Yok ikiye değil beş. Onu boş ver. Şu an hiç gereksiz. Çapulcular geliyor. Çapulcu dediğim şu araçlar var ya. Şurada bence bir tık pusalım ya da adaya çıkalım mı? Gel bir tık adaya çıkalım. Roketle yanaşalım şuraya. Şu ablayı alacağım buradan. Yeşimi. Aldım yeşimi de. Gel. Bak adamlar önümüzde. Önümüzde adam. Sağ taraf düştü. Şarjörüm fullse basacağım. Şarjörüm fullse atla. Harikasın.
Araçtan inme. Üstünden geçeceğim. Hatta dur şu şaplakları alalım ya. Bunlar daha iyi. Fazla açıkta kaldık burada. Hemen gitmemiz lazım. Adayı uçalım. Gel adaya uçalım buradan. Son ana kadar bekleyelim. Ya. Sağlı geldim. Bota göstermemek lazım kendimizi. ikiye iki kaldık. Buradan şimdi keseceğiz onları. Hatta bu taraf alanda mı? Şurayı bir deneyelim bakalım. Gel. Burası da alanda değil ama olsun. Burası alanda. Benim olduğum yer alanda. Şimdi Midas'ın silahı burada işe yarıyor. Çünkü lazer şey, gece görüş var bunda. Bunlar umarım bot bota mı kaldık acaba? Şu an görmüyorum. Alan geldi. Bir tık alandayız. Harika. Sağ yanaşırsak alandayız tekrar. Son ana kadar alandayız. Şu şeyi de çağırayım ben. Hatta dur ben şu ablayı şuraya göndereyim. Heh, şu yeşimi şuraya göndereyim ben. Uç lan yeşim oraya. Akıyor. Heh, yeşim gitti oraya. Dur bakalım yeşimi şuraya gönderelim. O etrafı kolaçan. Ha bak burada burada adamlar burada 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 geldi. Bak burada. yirmi iki yedi öndeki. Yeşime sıkıyor. Öndekini araç önü. Yeşimi yediler ama on, onlar da çok yedi. İşareti çektim sola. Başka kaçacak yerleri yok. Her türlü önümüzdeler. Çıktı soldan bakıyor. Lan bu Shogun da başımıza bela oldu yemin ediyorum ya.
Yakın kal. Gel alana uçalım gel. Atla. Çalıyı alıyoruz. Geldi adamlar sağda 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 burada. Gösterme. Beyaz düştü. Araç diğeri burada. Kayanın arkasında. Tek kişi bastım. Bastım rokette. Çıkarttım sopayı. Bir tane vurdum. Yallah dostum lobiye. Güle güle lobiye dostum. İşte bu be. <laughs> Harika bir şeysin. Hadi kafa sallıyoruz. Harikaydı dostum. Eline koluna sağlık. Süperdi. Büyük bir ihtimal yarın ya da öbürsü gün yayında olur.